Sevgili yaylar ve yükselen burcu yaylar, dört Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Zaten zor, sert bir Oğlak dolunayından çıkarak belki hayatımızda önemli dönüşümlerin olduğu, ani belki de kararların alındığı, kendi hayat planlarımızda da Oğlak ciddiyetinde Satürn temasında belki bitişler, başlangıçlar, kararların alındığı bir süreçten geçerek dört Ağustos Aslan yeni ayına adım atıyoruz. Ee, sizin de e, bu oluşum e, zaten yay, e, dokuzuncu ev ve Jüpiter temalı bir oluşumda. Burada e, birçok yay yeni eğitimlere adımlar atabilir, birçok yay uzak seyahatlere gidebilir, birçok yay belki dinle ilgili konularda araştırmalar yapabilir, belki akademik olarak yol alacak bir takım yaylar akademik olarak o kulvarlarda adımlar atabilir. E, çünkü Venüs de e, sizin dokuzuncu evinizden çıkarken bu yirmi sekiz yirmi dokuz dereceler Aslan Burcu'ndan da her türlü e, gezegenin o son dereceleri e, karmaya dair oluşumları da önünüze çıkarabilir. Belki tamamlanmamış eğitimler, tamamlanmamış tezler, doktoralar, bitirilmemiş üniversiteler, almak istediğiniz ama almadığınız eğitimler bu süreçte, çünkü Aslan sahnede kendinizi göstermek istediğiniz alanlara yönelebilirsiniz. Bu oluşumları zaten Merkür, şey Venüs Aslan'dan çıkıp Başak'a doğru geçtiğinde Merkür de Başak'ta daha titiz, daha ele alacağınız bir süreci işaret etmekte. Bazı yaylarda e, kariyer, Merkür çünkü burada kariyer evinizde de yol aldığı için kendi kariyer alanlarınıza yönelik eğitimlere de yönelmeniz, kendi karmik ve bütün olarak haritanızda kendi yaşam alanınızı tamamlamanız adına da olumlu etkileri veriyor. Sahne sizin, istediğiniz gibi kariyer alanına yol alarak istediğiniz yolda eğitimler, o türde çalışmalar sistem tarafından sizi, yani içgüdüsel olarak da aslan kendinizi sahnede göstermek istediğiniz alanlarda evirecektir. Yeni başlangıçlar önünüze geçecek. Tabii ki astroloji olasılıklar seçimlerle donanmış. Ee, kendi seçimlerinize, hayat planına yön vereceksiniz. Alacağınız eğitimler, e, bu konularla ilgili seyahatler kariyer alanınızı besleyecek. Zaten Juno'da, Başak'ta kariyer alanında yaşadığınız bu tür oluşumlar kazançlarınızı da verecek. Çünkü Güney Ay düğümü terazi, Kuzey Ay düğümü Koç aksı kariyer alanında e, karmik olan gelen etkilerin e, bu e, yuva evine belki e, birçok E, yayda e, ev ve yerleşim alanlarıyla ilgili atıyorum işte Satürn belki orada yaşlı eski bir eve alıp onarabilirsiniz. Belki bir takım e, yaylar aile büyük, büyükleriyle yaşayabilirler. E, su temalı yerlerde evler alınabilir. Geleceğe yönelik adımları da desteklemede. Zaten Güneş'in Kuzey Ay düğümüyle olan açısı, e, bir yere gidersiniz, seyahat edersiniz. Bakın seyahat ettiğiniz bir yerden ev alabilirsiniz. E, bu gelecek yönünde ev ve yerleşim alanlarında da bir takım başlangıçları işaret etmekte. Ama ne var? Eyleme geçmek var. Bu e, yeni ay sizi ortaklık ilişkilerinde de destekliyor. E, belki bir takım yaylar da, bakın orada Venüs'ün ve Merkür'ü karmik olarak hayatlarına girdiği, tanıştıkları kişilerle evlilik yolunda da yol alabilirler. Birçok yaylar evlenebilir. Ee, ama kariyer alanları ile ilgili de Mars'ın Güneş'e açısı olumlu. Ee, ortaklıklar ve bu konuda eyleme geçmek gerekiyor. Hiçbir şey eyleme geçmeden olmaz. Ee, kurulacak ortaklık, kurulacak bu dönemde başlayacak evlilikler e, yayların haritalarında olumlu görünüyor. Umarım ki kariyer alanında, e, yeni yerleşim alanlarınızda bu aslanın dört sekiz sekiz dört kalp, kalple yapılacak her şey. Sevdiğinizle evlenmek, sevdiğiniz işi yapmak, e, sevgiyle bir ortaklığa evrilmek, sevip seyahat ettiğiniz bir yerden ev almak gibi sevgi temalı bir konularda yeni başlangıçlar olacak. Evet, Merkür Ağustos'ta retroda yeni başlangıçlar için uygun olmayabilir ama bu dönemin planlama yapılması, biriken işlemlerin tamamlanması adına da olumlu bir süreç olarak çalışmalarınızı toparlamak adına önemli olabilir. Umarım güzel, ışığı bol bir aslan yeni ayı olur. Sahnenizde en güzel şekilde parlarsınız.